Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayma konusunun içerisinde yer alan ünite testi onu çözeceğiz ve ilk soruyla başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde. dört farklı ceviz fidanı ile üç farklı kestane fidanı bir bahçede düz bir sıra halinde ekilecektir. Herhangi iki kestane fidanı yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde ekilirler demiş. Arkadaşlar mantığımız şu. Önce ceviz ve kestaneleri ayrı ayrı sıralarız. Bu da üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel farklı şekilde olacaktır. Fakat herhangi ikisinin aynı olması istenmiyor. Bu durumda önce cevizleri yerleştirip geri kalan yerler arasında kestaneleri seçe, seçim yaparak yerleştirmemiz gerekecektir. Bu işlemden dolayı da ifademiz beşin üçlü kombinasyonuyla çarpılmalıdır. Yani cevabımız arkadaşlar beşin üçlü kombinasyonu çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel şekilde oluşacaktır. Bu da beşin üçlü kombinasyonu ona eşit olduğundan on çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel eşit olacaktır. Yani cevabımız Adana şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorumuz diyor ki dördü aynı noktada kesişen ikisi paralel olan dokuz doğrunun en çok kaç kesişim noktası vardır? Hemen hesaplayalım arkadaşlar. dokuzun ikili kombinasyonundan neyi çıkarmamız gerekiyor? dördün ikili kombinasyonunu çıkarmamız gerekiyor. Bu da arkadaşlar otuz altı eksi altıdan otuza eşit olacaktır. Yani cevabımız Adana'dır. Devam edelim. Üçüncü sorumuz diyor ki farklı branşlardan üç öğretmen öğretmen ihtiyacı olan dört okula kaç farklı şekilde atanabilir? Cevabımız arkadaşlar dördün kübünden altmış dörde eşit olmalıdır. Yani Ceyhan'dır. Ee, sıradaki sorumuz şu şekilde üç çarpı e, kök x artı iki çarpı x üzeri bir bölü üç e, ifadesinin sekizinci kuvvetinin açılımında x küplü terimin katsayısı e, nedir şekline gelmiş sorumuz. Arkadaşlar hemen yapalım. sekizin r'lisi çarpı üç çarpı kök x ifadesinin sekiz eksi r'inci kuvveti çarpı iki çarpı x üzeri bir bölü üç ifadesinin r'inci kuvveti neye eşit olmalıymış? A çarpı x küp gibi bir sayıya eşit olmalıymış ki biz buradan istenilen a katsayısını hesaplayabilelim. Buradan x terimleri düzenlediğimizde her iki tarafta eşit olması gerektiğinden dolayı x üzeri yirmi dört eksi r bölü altı neye eşit olmalıdır? X kübe eşit olmalıdır. Buradan da yirmi dört eksi r bölü altı üçe eşit olmalıdır. Yani arkadaşlar r'yi bu işlemin sonucunda altı olarak hesaplıyoruz. Artık yapmamız gereken tek şey r'yi gidip işlemde yerine yazmak ve a katsayısını hesaplamak. E, o halde yapalım bu söyleneni. sekizin altılı kombinasyonu çarpı üçün karesi çarpı iki üzeri altı çarpı x küp neye eşitmiş? A çarpı x küp dediğimiz ifadeye eşitmiş. X küplü terimler eşit olduğundan demek ki a katsayısı şurada verilen ifadeye eşittir. Bu ifadede düzenlendiğinde arkadaşlar aslında iki üzeri sekiz çarpı altmış üçe eşit olmaktadır. Yani cevabımız Bursa'dır.
Beşinci sorumuz diyor ki yedi soruluk beş seçenekli bir sınavın cevap anahtarları ardışık iki sorunun aynı seçenek olmaması şartıyla kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Arkadaşlar birinci cevap anahtarında beş durumdan herhangi birisini kullanabiliriz. Geriye dört durum kalacaktır. Şu şekilde. Devam ettiğimizde bir tanesini kullandık fakat ard arda gelenlerin aynı olmamasını istiyor. Yani mantık şu. Şurada kullandığımızı burada tekrar kullanabiliriz. Sadece şu ikisinin ard arda gelenlerin aynı olmaması gerekiyor. Yani dolayısıyla şurada dört durum yine söz konusu. Devam ediyoruz. Şurada da dört durum söz konusu bu mantıkla. Yine burada da aynı şekilde. Ee, devam edecek olursak burası için de dört durum söz konusu ve e, son basamağa geldiğimizde yine şurası için de dört durum söz konusu. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız beş çarpı dört üzeri altıya eşit olacaktır. Yani Adana'dır. Altıncı sorumuz diyor ki yedi çarpı n'in birlisi artı yedinin karesi çarpı n'in ikilisi artı nokta nokta yedi üzeri n çarpı n'in n'lisi neye eşitmiş? iki üzeri otuz altı eksi bire. Arkadaşlar e, burada n'in kaç olduğu soruluyor. Eksi biri karşıya atacak olursak bu aslında yedi üzeri sıfır çarpı n'in sıfırlısına eşit olacaktır düzenlediğimizde. İfadeyi şu hale getiriyoruz. yedi çarpı n'in birlisi artı nokta nokta ne, e, nereye geldik şimdi? yedi üzeri n çarpı n'in n'lisine. Bu da neye eşit oldu? Eksi biri karşıya attığımızdan sadece iki üzeri otuz altı kaldı burada. Şurada verdiğimiz ifade arkadaşlar neye eşit? Biz biliyoruz ki bu ifade aslında yedi artı birin n'inci kuvvetine eşit. Bu da iki üzeri otuz altıya eşitmiş. Peki yedi artı bir neydi? sekiz. sekiz üzeri n neye eşit? iki üzeri otuz altıya. Bir düzenleme yapacak olursak iki üzeri üç n iki üzeri otuz altıya eşit oldu. Demek ki üç n otuz altıya eşitmiş. N buradan on iki olarak hesaplanacaktır. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Yedinci sorumuz diyor ki kavanozlarda satılan iki farklı turşu türünden iki kavanoz turşu alacak bir kişi kaç farklı seçim yapabilir? Arkadaşlar şöyle düşünün, X ve Y turşuları olsun. Bu durumda üç farklı seçim yapılabilir. Ee, biri X, biri Y şeklinde seçim yapılabilir. İkisi de Y olabilir ya da ikisi de X olabilir. Yani toplamda üç farklı seçim meydana gelecektir. Cevabımız Ceyhan. Sekizinci ve son sorumuz şu şekilde, e, ifadesinin üçüncü kuvveti çarpı geri kalan kısım eksi üç y artı beş z üzeri sekiz çar-, e, üzeri beş şeklinde hesaplanacak. Bu durumda arkadaşlar toplamda beş artı birden altı tane terim vardır. Yani